Sağa bakıyorum kamera. Evin girişine bakıyorum kamera. Toplam kaç kamera?
Bu katta 3 tane var. Sonra bakıyoruz ki kamera kayıtlarında bütün ayakkabıları götürmüşler.
Apartmanın önüne, evinin girişine, koridora, hatta muhabbet kuşunun kafesinin içine bile güvenlik kamerası taktı. Hırsız için caydırıcı olur sandı ama ev sahibine çok acı bir hatıra, ayakkabılarının çalınma anının kaydı kaldı.
Takriben 3-4 milyarlık ayakkabı gitmiş diyelim yani.
Şimdi kameranın bundan sonra varlığına güvenip rahat bir şekilde hareket edecek misiniz?
Tabii. Tabii.
Bakın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 kamera Enver abinin yerleştirdiği kamera. 15 kamera apartmanı gözlüyor ama bir kamera nerede? Bakın muhabbet kuşunun kafesinin içinde. Peki bu kafes nerede? Bakın burada. İşte Enver abi buradaki minicik delikten de kuşun kafesine bir kamera yerleştirmiş. Hem doğacak yavrularını bekliyor hem de onu da hırsızlara karşı korumaya çalışıyor.
Yani fayda etmemiş. Farkına varamadık tabii biz yani rahat olduk biz de işin açıkçası kamera var diye ama bu şekilde bir şeyle yakalanacağını tahmin edemedik.
Öyle ki evin salonunda izledikleri televizyonun üzerinde kameraların bağlı olduğu monitör vardı. Sürekli bir gözü kapıdaydı. Hırsız çok kritik bir saatte gece saat 04'te harekete geçti. Yani Enver Yıldız'ın uykuda olduğu saati seçti.
Saat 4'te olduğu için o saatte biliyorsunuz yani. Bir hafta sonu normalde oturuyoruz da işte o gün olmadı. Bakıyor böyle. Beğenmediklerini geri bırakıyor. Beğendiklerini tek tek alıyor işte.
Şimdi bunlar burada kalanlar beğenmedi ayakkabıları herhalde.
Evet, evet. Bunları beğenmedi. Bunları hep geri bırakmış mesela.
Yıldız ailesinin aldığı kameralı önlem hırsızı durdurmadı. İki çuval dolusu ayakkabıyı rahatlıkla aldı ve geldiği gibi sessizce uzaklaştı. Ancak tam çıkarken kameralardan birini fark etti ve o kameranın açısını değiştirdi.
Sen şimdi televizyonu izlerken hırsızı orada görseydin tepkin ne olurdu mesela?
Direkt müdahale ederdim. Yani sen oraya sen mi bıraktın da onları alıyorsun gibisinden sorardım ona yani.
Polisler şimdi apartmandan toplamda iki çuval dolusu ayakkabı çalan o hırsızın peşinde. Enver Yıldız ise polise yardım etmek için yine kameralara güveniyor. Hırsıza bir tuzak kurmayı düşünüyor.
Bundan sonra ayakkabılarımızı bırakacağız. Yani yeni alıp gene bırakacağız buraya.
Niye?
Gelsin, tekrardan gelsin. Kameraya güvenip rahat yatıyorduk ya şimdi. Şimdi bu sefer kameraya güvenip bekleyeceğiz yani.